Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta arkadaşlar sizlerle survival mod açacağız arkadaşlar. İlk olarak survival mod açalım. Şöyle ne yazayım? Hayatta. Hayatta kalmayalım arkadaşlar. Şöyle. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey ayarladım oyunda. Bunu kimseye söylemeyin. Ferit'i tanıyanlar varsa yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz YouTuber hangisi ve Minecraft'ı mı daha çok seviyorsunuz yoksa AFC Mobile mi? Yorumlarda belirtin. Vallahi ben desem Minecraft, siz deyin AFC. Bence AFC Mobile çok kötü arkadaşlar. AFC Mobile. Arkadaşlar, bu arada siz ödevleri yaptıktan sonra telefona bakın arkadaşlar. Önce ödevler, sonra telefon. Ben bir şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, açıldı. Bakın işte girdik ve ilk odamızı kuralım. Arkadaşlar, siz de bu Minecraft oynamak istiyorsanız eğer fazla yorum gelirse bu Minecraft'ın adını belirteceğim. Evet arkadaşlar, bu Minecraft, her Minecraft'ın biliyorsunuz ki farklı adı oluyor. Bu Minecraft'ı indirmek için arkadaşlar yorumlarda söyleyin. Eğer fazla yorum gelirse bu Minecraft'ın adını söyleyeceğim. Arkadaşlar, şu anda ben ölünce benim asla ama asla hiçbir eşyam gitmeyecek. İşte az önce onu açtım, size göstermedim. Onu da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani ben öldüm ya şimdi Minecraft'ta. Ölünce hiçbir eşyam gitmeyecek.
Hop, şunları da bir şeyimizi koyalım. Envanterimizi de düzenleyelim. Ve devam edelim ağacımızı kırmaya. Bir tane ev yapacağım arkadaşlar. Aslında arkadaşlar size bir taktik. Geceleri aslında ev yapmanıza hiç gerek yok. Direkt geceleri yatağınızı koyup uyursanız hiç tahtanız da gitmez. Ben hep öyle yapıyorum. Yatağım olmayınca maalesef ev yapmak zorunda kalıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir tane oyunu durdurdum. Çok fena bir ses geldi. Arkadaşlar bu sesi Minecraft'ta yüzde kaç ihtimalle duyursanız asla duyamazsınız. Yemin ederim arkadaşlar. Minecraft'ta biliyorsunuz kapı açılınca normalde bir ses gelir ama bunda gerçekten arkadaşlar çok korkunç bir kapı açılma sesi geldi. Arkadaşlar ben her Minecraft'ta bana böyle bir şey oluyor. Benim Minecraft'larım lanetli oluyor. Ya da Minecraft'larım değil, bende bir lanet var. Tövbe tövbe. Benim her Minecraft'ımda böyle sesler geliyor. Evet arkadaşlar, son odalarımızı da kırdık mı? Neyse artık burayı da kırmayacağım. Onu da kasmaya başladı. Arkadaşlar böyle Minecraft oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Adı ayarlar. Arkadaşlar bakın üstlere benim fotoğrafım duruyor. Yani fotoğrafım dediğim arkadaşlar oyundaki karakterimin ne yaptığı bakın. Kafamı ne yapıyorum? Üst üst sol arkadaşlar. Evet. Gidelim şöyle. O maden. Hemen madene ineceğim. Sanki daha ev yaptım da maden iniyor.
Ana iskelet. Gördünüz mü? Bakın şurada. O yüzden o tarafa gitmeyeceğim. Oo, lav varmış. Bir şu aşağıda bir şey mi var? Allah! Ne diyeyim? Neyse ben taş kırmaya devam edeyim. Lütfen arkadaşlar, kanalımı 90 abone yapmama çok az kaldı. İnşallah Allah'ın izniyle 90 abone olacağız. Bismillah. Abi benim suçum günahım yok. Abi, abi Allah rızası için abi. Abi, abi Allah rızası için abi. Abi Allah rızası için. Abi! Kaçın. Kaç. Kaç. Anam. Gel lan kafanı indireyim. Kendi gitti. Ya. Arkadaşlar oyun ikide bir reklam çıkartıyor. Sürekli atlamak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu hani Minecraft'taki örümcek var ya. Siz eğer bilmiyorsanız onun bilgisini vereyim. Minecraft'taki örümceklerin gözü yenilebiliyor. Hani örümcek öldürünce gözü çıkıyor ya. O yenilebiliyor arkadaşlar. Örümcek gözü. Minecraft'ta yenilebiliyor. Yani eğer yemeğiniz yoksa ve örümcek gözünüz varsa örümcek gözüyle karnınızı doyurabiliyorsunuz. Hop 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 hop. Oo, ne bulduk? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar bir tane taş kazma yaptım ki kömürleri daha rahat kırabilelim diye. Arkadaşlar yalnız akşam oluyor. Yani akşam oluyor dedim. Hem gerçekte hem oyunda. Ne yapacağım bilmiyorum. Evim de yok, yatağım da yok.
3 yüne ihtiyacım var. Onunla yatak yapmam lazım. Ama akşam oldu artık. Ne yapacağım bilmiyorum. Akşam oldu derken arkadaşlar, oyunda akşam oldu. Direkt buradan çıkıp kendime küçücük ufak da olsa bir ev bir şey yapmalıyım. Ya başlayacağım reklamına. Hay ben. Bir dakika arkadaşlar. Ya oyundan attı. Ne? Arkadaşlar oyundan atmış. Bugünlük de bu kadar olsun. Böyle için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar kendinize bakın.